Selamun aleyküm dostlar, şerefli kardeşlerim. Sizler istediğiniz Cafer kardeşiniz tekrardan dedenin yeni oyunu olan X-Max Bin'de. Herkese iyi seyirler olsun şimdiden. Haydi bakalım beyler, büyük parayı dededen alıp alıp götüreceğiz. Evimize götüreceğiz. Güzel bir üç x'e başladık bu arada. Şans getirsin. altı x'imiz var kenarda bizi bekliyor ama. Güzel beş, on bir x olduk. yedi tane yüzük ya. üç kaçtı. Ters üçgen burası X. Güzel, haydi bir tane de bir X'ten üç yüz lira tumble be oğlum. Lan dede senin var ya. Abi bir kere de money back'i direkt yap ilk elden ya. Bir kere de zarar etmeyelim oğlum ilk elden. Nasıl bir oyunsun lan sen? Ben anlamıyorum abi. Niye böyle yapıyor? Vallahi anlamıyorum artık ya. Yani bu kadar kaçıramaz yani. Bu kadar kaçırması için herhangi bir sebep de yok açıkçası ama bulacağız, bulacağız. Parayı bulup getireceğiz. Burada mı benim param? Kaç oğlum, gelen X'e baksana. yedi x geliyor direkt ya. altı tane sıralı taç. dört oğlum. Lan çok ayıp lan. Lan bu kadarı çok ayıp be oğlum. iki tane skater indi. Suratsız indi. iki tane suratsız indi. X yok ama hala. bin beş yüz lira tumble var. Bir tane de üç x var. Sağ olsun var olsun. iki bin lira tumble yaptı köpek. İyi lan beş x en azından on bin lira para ya. Tık. Müdahaleyle beraber gelen o altı x. Güzelsin oğlum. Bir de yandan iki, sekiz. <laughs> üç geldi. on altı. altı tane yüzük var lan. Yanlışlıkla bir yerden bir altı daha yakaladık. Bak oyun açıldı mı kapandı mı bilmiyorum ama babacım benim yirmi iki x'im var. Bir yap bakayım bir iki bin beş yüz lira tumble. Bir değerlendirelim, bir değerlendirelim. Gene mi yirmi iki x toplayıp zarar eder oğulları be, yapma.
Kanka nasıl ya? Bu kadar çok fazla ki arkadaşlar. Yani ben şu an niye zarar ettim ya? Bu arada sevgili arkadaşlar totalde on iki tane sitede sizlere özel deneme bonusları var arkadaşlar. Bu deneme bonuslarında can dostlarım herhangi bir yatırım şartı yok ve çevrimi tamamladığınız gibi bu on iki sitenin on ikisinden de ayrı ayrı beş yüz T L kadar nakit cash parayı bedavadan hesabınıza çekebilirsiniz dostlarım. Google Chrome'a veya Safari'ye caferiniz üç nokta com yazdıktan hemen sonra tüm deneme bonusu veren siteler karşınıza çıkacak, haberiniz olsun. Girin yazın kardeşlerim Google Chrome'a veya Safari'ye caferiniz üç nokta com, tüm deneme bonusları orada sizleri bekliyor. Ayrıyeten dediğim gibi çevrimi tamamladığınız gibi yatırım yapmanıza kesinlikle gerek yok. Direkt beş yüz liranızı çekebilirsiniz ve deneme bonusunu alın, kendi yatırım yapmanıza gerek yok. Aman diyeyim unutmayın, haberiniz olsun. Son dokuz spin abi. Biz buradan böyle yirmi dört bin liramızı nasıl geri alacağız pek bir fikrim yok ama yani. on üç ek sarı tek. Güzel kum saati bir tane eksik oğlum, indir line'ını. Ananı satayım bir tane bile inmedi ya la kum saati. <laughs> Delirirsin bu oyunda, delirirsin ya, kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin, billahi kafayı yersin kankam ya. Kupa tek geldi. X gelmezse ekran bitti. Bak. Abi enteresan yani. Biz nasıl topladık bu on sekiz x'i mesela? Benim kafam onu almıyor yani. Yine güzel X topluyoruz ama uzatırsa money back yapar. Fazla bir şey beklemeyin şu an uzatmadan benim gibi. Hele iki tane gördün, üç tane scatter. Yok baksana abi gene aynı parayı aldım oğlum. Demin de ben bu kadar para kazandım. <laughs> yirmi beş bin. Artık bu rakam da ödemezse çok enteresan bir müdahale etmemiz şart. Ödesin iki yüz elli bin lira, yolumuza bakalım kardeşim. Öyle inanılmaz absürt bir ödeme istemiyoruz ki ondan yani. Abi ben sadece din izliyorum biliyor musunuz? Böyle ekranda hiç X yokken o bir de anasını şimdi yani küfür de etmek istemiyorum. Ne videolarda ne canlı yayınlarda küfür etmem ama yani. Hadi bir artık anasına sövmek, sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Zaten üst üste üst üste full zarar ediyorken bir de gidip elli x'i kaçırabiliyor olman bak yani Ya diyecek çok şey yok ya. Vallahi bu saatten sonra hodri meydan ama ya. Ciddi söylüyorum yani. Ah kırk sekiz bin iyi. Hepsini vermeyelim bir anda da oyuna. <laughs> O kadar da delirmeyelim de. Neyse. Neyse kardeşim. Yani elli x'i kaçırdın ya. Madem o zaman güzelliğini yap artık da bir güzel bir para öde. Hadi X at artık lan. yedi tane tac var lan ekranda. Ne alaka ya? Şuraya bak, on ikide burada kaçıyor. iki de burada mı? Ha, yakaladı şükür. Hayatımıza iki x'e devam edelim abi. on x olduk abi. X. Ya kaldırsana kolunu, bin altı yüz lira var lan. La kardeşim iki bin lira oldu. La bir X ver. La bir X ver, üç bin lira oldu. Lan o elli x'i buraya at. Ananı satayım senin köpek oyun. Lan kör adam. Full kırmızı iner mi lan tepeden? Ulan şaklaban on sekiz x yaptın da ha, kırmızı da geldi sağ ol. Devamında ters üçgen, ananın ananın var ya, kafana yumruğu bir koyarım senin. Tepeden beş tane tac indiriyorsun, iki tane de sağ köşede var diye yapıyorsun bunu. yedide bırakıyorsun sabahtan beri lan. Güzel. Abi yok money back yani enteresan. Ya burada nasıl ben parayı alamadım? Bir tane daha arttırdım bakalım. Bakalım abi artık delirdim ama ya. Benim paramı lütfen geri verir misin be dede be? Buradasın biliyorum haydi. Tık. İki güzel. Buradasın buradasın buradasın. Kaçırma kaçırma seni var ya, seni pis ederim seni güzel. Bir anda bir anda X'i gene topladık. Ya baba sürekli bakın bir şey fark ettiniz mi? Satın alımların başından sonuna kadar izleyenler zaten fark etti. Sürekli bir yüksek X topluyoruz fakat devamı hiç gelmiyor. Buraya mesela bir tane X atmak için neyi bekliyor ya? Kum saati de tek. Ulan o da geldi lan, üç bin beş yüz var kaldır. Güzel iki olur en azından iki x on dört x. İyi iyi iyi. İyi dört bin lira tambula az bile olsa beş bin lira tambula bir X daha var mı lan kenardan? Öpücük at dedeciğim, beş bin sekiz yüze çıktık. Oha! yirmi x güzelsin lan. <laughs> Olur olur olur, canını yedim. Canını yedim. Geri zekalı, sabahtan beri kaç eldir satın alıyorum, sürekli paramı zarar ettiriyorsun. Güzel güzel güzel, ufak bir artıya geçtik. Ufak bir artıya geçtik. Sıkıntı yok. Bulacağız parayı daha. Daha parayı bulacağız. Gel buraya gel. sekiz spin var, aynısından bir tane daha yap lan. beş kaçtı? Haydi son beş. Güzel bir tumble yap. İlk defa otuz dört x topladık videonun başından beri. Sana zahmet. Güzel bir tumble yap. Aynısından bir tane daha yapabilir mi? Of. Kanka bak ben de buna hastayım biliyor musunuz dostlar? Ben de buna hastayım. O on bir tane kırmızı on ikinciyi bir tane daha koysaydı en kötü altmış bin lira para öderdi. En kötüsü bak. Ölüsü. Ölüsü altmış bin lirası vardı. kırk x olduk bu arada. Rekora koşuyor ya oyun. Güzel. Burada da mı X? Bir tane X. Bir tane X. Bir tane kaldır kolunu. Güzelsin be dede, güzelsin. Ama o kupayı bir tane eksik bıraktın ya. Sövmeyeceğim anana, sövmeyeceğim. Güzel güzel, paramızı kurtardık. Az da olsa paramızı kurtardık can dostlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biraz farm atalım, biraz farm atalım. Bu arada sevgili arkadaşlar, şu anda saatlerim tam sekizi çeyrek geçiyor ve ben Dahi'den oynamaktayım can dostlarım. Zaten bunu çokça kez söylüyorum. Dahi zaten şu anda globalde birinci sıraya yerleşmiş nadir V I P adreslerden bir tanesi beyler. Google Chrome'a veya Safari'ye caferiniz üç nokta com yazdıktan hemen sonra karşınıza en aşağıda Dahi'nin linkini bulabilir. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Tüm yatırımcıların şu anda Dahi'yi tercih etmesinin asıl sebebini soracak olursanız da can dostlar, bakın günün yirmi dört saati çekimleriniz maksimum ama maksimum beş dakika sürüyor arkadaşlar ve sınırsız bir çekim, sınırsız bir çekim de yapabiliyorsunuz beyler. Öyle yok kat kuralı şöyle be falan saçma saçma şeyler kesinlikle yok. Haberiniz olsun. Girin Google Chrome'a veya Safari'ye caferiniz üç nokta com yazın. Şu Noel Baba bu kadar açıkken, bu kadar açıkken girin bir şansınızı deneyin de paranın altında kalın dostlar. Yazın Google Chrome'a caferiniz üç nokta com, hem dahiye girin oynayın hem de girin on iki tane siteden deneme bonuslarınızı güzel güzel alın. Paranızı para yapın dostlar. Bu arada üç yüz bin lira limit, dümenden bir makara patlatıyorum. Hem de bir farmdan belki bir oyuna girerim diye bekliyorum bakalım. Güzel bir kar, yeterli bir kar. Ben biliyorum bunun üstüne biraz daha gidersem, o kar şeyini buna vermeye başlarsam tüm paramı geri alacak. Ben bu adamı çok iyi tanıyorum dostlar. Bakmayın buna dede dediğime göre. Bu beni görse boynuma sarılır, canımın içi hoş geldin der. Ama yanlışlıkla şuradan da şöyle güzel bir X bulup bir dört yüz bin lira olan bu ne lan dede, ne yapıyorsun be manyak? on beş bin liraya kadar geriledik.
Şu anda üç yüz on üç bin lira paramız var. Yani bir tane daha oyun izlemek istiyorum açıkçası. Dedeciğim bir güzellik yaparsan bir bonusa daha girersek sana zahmet. Hop altıyı kaçırdı. dört tane scatter vermiyor musun ya şimdi? Ya illa karımızı gidip çekelim yolumuza mı bakalım dede? Bir dört scatter daha ver de yolumuza bakalım be dedem. üçte kaldırtma. sekiz. Abi üç yüz beşte bırakacağım ya. Yeterli yeterli. iki. Sevgili arkadaşlar, can dostlarım, buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Fakat oyunun tam limitine kadar paramı aldığıma inanıyorum. Bundan sonrası zarar ettirir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kâr cebe yakışır. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun dostlar. Eyvallah.